Amına koyayım. Gene ne var yarram? Sikeceğim şimdi sizi. Ama. Oha, karılara bak la. Ya ne yapıyorsun gerizekalı? Ya neşterle sikeceğim. Amına koyayım. Seri katilim hiç kimse de bana mı demiş. Selam. <laughs> He? Ananı. O amına koyayım, bırak. Hihi. Şimdi siktir. Ah. Geliyorum. Geliyorum. Poşetle boğuyorum, bir şey demiyorum amına koyayım. Ah. Kız ne diyorsun? Yarram. Siktir lan. Oh oh.